Merhabalar, bu hafta neredeyiz biliyor musunuz? Mudanya, Tirilye arasında gezmeye geldik. Girit Mahallesi'nde şöyle güzel bir alan buldum. Açıkçası çok beğendim. Böyle denize nazır fotoğraflar çekebilirsiniz. Şuradaki ışık gerçekten çok güzel. Bayıldım. Şimdi orada fotoğraf çekileceğim. Aşağıya bir yerlerde fotoğraflarımı görebilirsiniz. Fotoğraf çektirmek isteyenler bu taraflara gelebilirler bence. Zaten gün içerisinde çekildiğim fotoğrafları da videoların yanlarına koyarım. Görürsünüz. Buraya nasıl geldiğimden bahsetmedim. Sirkeci'den Budo'ya bindim ve direkt 1,5 saatlik yol ile buraya geldim. Biletler 65 TL. Gidiş dönüş 130 TL'ye denk geldi. <laughs> Şu an Girit Mahallesi'nin olduğu taraftayım. Şimdi yine Girit Mahallesi'nin ara sokaklarını dolaşıyoruz. Şimdi ise Tirilye'ye geçeceğiz. Buradan minibüslerle geçeceğiz. Ondan sonra orada Çamlı Kahve diye bir kahveci varmış. Daha doğrusu kahvaltı, kahve, gözleme vesaire ne ararsanız var gibi bir yer. Hatta Bursa'dan falan, böyle Bursa'nın uzaklarından falan Çamlı Kahve'ye gelenler oluyormuş. Okuduğumda öyle yazıyordu. Manzarası çok güzelmiş. Bütün Tirilye ayaklarının altındaymış. Şimdi oraya gidince göreceğiz. Gerçekten dedikleri kadar var mı? Yani oraya gittikten sonra Tirilye'yi dolaşacağız. Orada pazarı oluyormuş işte. Zeytinyağı ve zeytiniyle ünlü o taraf. O tarz şeylere bakacağız. Biraz gezeceğiz, dolaşacağız. Sonra tekrar yemek yemek için Mudanya'ya geri döneceğiz. Sonra Mudanya'da tekrardan ara sokakları falan dolaşıp gezimizi tamamlayacağız. O zaman hemen Tirilye'ye gidelim.
Mudanya'ya nasıl geldiğimi söyleyeyim. <laughs> Budo'yla geldim. Geldikten sonra hemen orada servis araçlarına benzer minibüsler var. Yalnız biraz sıkıntılı. Bir saatte bir kalkıyor. Bazen yarım saatte bir kalkıyor. Onu tam bilemedik. Biz de işte bir 40-45 dakika bekledik. Ondan sonra o araçlara bindik. 8 TL ile Tirilye'ye vardık. Yaklaşık 20 dakika sürüyor yolculuk. Çamlı Kahve'den bahsedeyim size. Çamlı Kahve diye bir alan var bu Tirilye'de. Yani bütün Tirilye manzarası ayaklarınızın altında. Buraya gelirseniz, Tirilye'ye gelirseniz kesinlikle buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Ben de gideyim bir yemek yiyeyim, kahve içeyim şu manzara eşliğinde. Ondan sonra Tirilye'yi gezmeye devam edelim.
Zamanında çok gezmişiz yani.
Bir daha çekerim. Bilmiyorum ki ne olur. Güzeldi. Doğa ve huzur. Daha ne olsun arkadaşlar. Aynen.
Evet yani benim elimde olsa o demezdi, biliyor musun?
Gerçekten ne alaka?
Bak onu ben taşıyayım demez.
O kadar mı diyorsun?
Demez. İnan bana demez.
Bilmiyorum.
Başka ne var peki? Şeftali olsa. Şeftali.
Gibiydi kızım. Burası bana...
Ben de sigaraya da.
Abla peki bir şey söyleyeceğim.
Tabii buyur tatlım.
Boğazım şişti benim. Grip olduk diyelim.
İç.
Hemen yiyorum değil mi?
Aynen, öksürüğünü anında kesiyor. Bak bir müşterim benden Emre Gündoğdu, Ankaralı çocuk.
Ha, onu ben tamam.
Böyle sizin gibi gelmiş, tesadüf zorla satmışım. Yemin ederim çocuk 10 kavanoz istedi. Şimdi devamlı da WhatsApp'tan takipleşiyoruz, mal istiyor.
Biz numaranı versen bize. Ben abla çam kozalağı macununu alayım ya.
Tamam.
Onu ben çok duydum çünkü. Hani burada değil. Faydasını çok duydum.
Arkadaşlar maalesef müzeye giremiyorum, mütakere evine. Çünkü gördüğünüz gibi tarih bu. Şu an çok üzüldüm. Dikkat etmemişim yani. Bunu nasıl ayrıntıda <laughs> kaçırmışım. Mudanya Ateşkes Anlaşması'nın yapıldığı ev maalesef kapalı olduğu için gezemedik, tadilattaydı. O yüzden biz de hemen Tirilye yaptık. Tirilye'yi gezdik. Orada Çamlı Kahve'ye gittik. Çamlı Kahve'nin gözlemesini yedik. Çok güzeldi. Tavsiye ediyorum. Kahvesini içtik. Fotoğraflar falan çok güzeldi. Yani ben fotoğrafları şuralara bir yerde hep koyacağım. <laughs> Oradan siz görebilirsiniz. Ben beğendim. Yani Tirilye'yi Mudanya'dan daha çok beğendim itiraf etmek gerekirse. Ama Mudanya'da gerçekten hani sadece bu boydan boya şu alanı gezdim. Mudanya sahilini gezdim. Eminim diğer tarafları daha da güzeldir. Günübirlik geldiğim için ister istemez sadece bu kadar yetebildi zaman olarak. Ama şöyle söyleyebilirim. Tirilye için tekrardan gelinebilir. Çamlı Kahve'de bir kahvaltı yapılabilir. Kahvaltı masasını gördüm. Çok hoşuma gitti. Çok güzeldi. O yüzden tavsiye ediyorum size de. Bu arada ben de 5.30'a aldım <laughs> dönüşümü. O yüzden birazdan Budo'ya binip tekrardan Sirkeci'ye geri döneceğim. Onun öncesinde de burada bir oturup güzelce bir muhallebi yiyeceğim ve çay içeceğim. Muhallebi için çok güzel diyorlar, Tirilye muhallebicisi için. Onun da tadına baktıktan sonra size bilgisini veririm. Haydi o zaman muhallebi yiyelim. Tirilye muhallebicisinde sakızlı muhallebi yiyoruz. Şu manzara arkadaşlar.
Tirilye muhallebicisinde sade muhallebi ve damla sakızı muhallebi vardı. İkisi arasında çok kaldım ama damla sakızlıyı seçtim. Tabii ki de pişman olmadım. Çok güzeldi. Tavsiye ediyorum. Buraya geldiğinizde ilk yapmanız gereken şöyle güzel denize nazır bir kahvenizi içmek. Ondan sonra Mudanya sahilinde yürümek. Ondan sonra Haziran'da açılacak Mudanya Anlaşması'nın yapıldığı ev. Orayı ziyaret etmek. Ondan sonra da Tirilye yapın. Tirilye'de Çamlı Kahve'ye uğrayın. Ondan sonra zeytinyağı alışverişiniz. Hop. Ondan sonra da evinize, yuvanıza geri dönün derim.
Aldıklarımızı söylemeyecek misin?
<laughs> Aldıklarımızı tabii ki de söyleyeceğim. Zeytin aldım, nar ekşisi aldım. Arkadaşım ne aldı? Bir sucum ne aldı?
Zeytin.
Zeytin aldım, bir de
Çam kozalağı macunu.
çam kozalağı macunu aldı. Onu da zaten videolara ekledim. Göreceksiniz. O konuşan bir arkadaşım. <laughs> Onunla birlikte geldik buraya. Bu haftalık gezimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah önümüzdeki haftalarda yine karşınıza geleceğim. Ama bana yine abone olmadınız. Görüyorum. <laughs> Lütfen bana destek olun. Abone olun. Yorum atın. Gitmek istediğim yerleri yorumda da belirtebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bunca vakit ve işinizin arasında bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. O zaman Mudanya'dan selamlar. Görüşmek üzere haftaya.
Ha, tamam.